Pekala Gülizar Hanım, bu <clears throat> dernek amaçlarını gerçekleştirmek doğrultusunda yapılan etkinlikleriniz neler? Onları bir sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii az önce de amacımızdan bahsederken Atatürkçü Düşünce Derneği'nin temel amaçlarından bir tanesi Atatürk ilke ve devrimlerinin ve kurucu iradesi, Cumhuriyet'in kurucu iradesi olan bu düşüncenin halka anlatılmasından bahsetmiştim. Bunun için öncelikle bilimsel toplantılar, paneller, söyleşiler, eğitim çalışmaları ki bu Atatürkçü düşünce sistemi konusunda uzmanlaşmış, kariyer yapmış bilim insanlarının, gazetecilerin, yazarların, aydınların, bu anlamda eser sergilemiş olan aydınlarımızın davet edildiği bilimsel toplantılar vardır. Ardından mahalle, az önce Veli Bey'in de belirttiği gibi mahalle çalışmalarımızda her Denizli'nin merkeze bağlı görev alanımızdaki bütün mahallelerinde mahalle sorumlularımız vasıtasıyla kahvelerde, evlerde ve gençliğe yönelik toplanılabilecek salonlarda ya da küçük birimlerde eğitim çalışmaları ve derneğimizi anlatan, düşüncemizi anlatan çalışmalar sergilenir. Bunun dışında sanatsal faaliyetlerimiz vardır. Atatürkçü düşünce sistemi bir bütündür. Hem bilimsel, hem sanatsal, hem sportif anlamında, hem ekonomi anlamında, hem sosyal yaşam anlamında bir çağdaşlaşma projesidir çünkü. Sanatsal faaliyetlerimiz işte Türk Halk Müziği Koromuz, Türk Sanat Müziği Koromuz, Çocuk Koromuz, tiyatro gruplarımız vardır ve bunların hazırladıkları eserleri, hazırladıkları programları Denizli'nin ilçelerinde, mahallelerinde ve diğer alanlarda sergileyerek bu düşüncemizi anlatmaya çalışırız. Yine sosyal yardım projelerimiz vardır. Bunda işte bedelsiz, gönüllü çalışan arkadaşlarımızın yarattığı kaynakların bu sosyal yardım projelerine aktarılması ve bunun Atatürkçü Düşünce Derneği adı altında yapılması faaliyetlerimizden birisidir. Yine elbette ki olmazsa olmazımız gençlerimizdir. Çünkü bizim düşüncemizin mimarı Mustafa Kemal Atatürk en büyük eseri Cumhuriyeti gençlerimize emanet etmiş olmanın bilinciyle ve o sorumlulukla İlkokul 6. sınıftan itibaren gençlerimize yönelik eğitim çalışmaları, bu eğitim çalışmaları elbette dersler yöntemiyle de olabilir ve yine gençlik kollarımızın eğitimi hem ideolojik anlamda hem kişisel gelişim anlamında eğitimleri ve geleceğe sağlıklı ve düşünsel anlamda üretebilen, soran, sorgulayan bir nesil yetiştirmek üzere çalışmalarımız bu şekilde özetlenebilir.
Güzel. O kadar akıcı anlattınız ki bunları demek ki yapıyorsunuz.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şey sorayım bu arada. Bu panel veya şeylerinizi nerede yapıyorsunuz genelde? O konuda sıkıntınız var mı? Daha doğrusu onu anlamak açısından soruyorum.
Tabii ki Denizli'de dernek olarak, Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bizim panellerimiz gerçekten çok yoğun bir kitle ilgi gösterir.
Bir dernek olarak.
Eskiden Pamukkale Üniversitesi'nin salonunda yapardık. Ancak şu anda o salonu kullanamıyoruz. Halk Eğitim Merkezi'nde ağırlıklı yapıyoruz. Çünkü şu an için en büyük salon orası. Ya da orada yer bulamazsak diğer işte esnaf sarayı dediğimiz yerde yapıyoruz. Tabii bu anlamda ben Denizli'de bu amaca hizmet eden ya da böyle bir ihtiyacı da dile getirmek istiyorum. Bizlerin söyleşileri, panelleri 800 bin kişiye hitap ediyor. Denizli'mizin böyle bir salona kavuşması da dileğimizdir tabii ki. Bütün demokratik kitle örgütlerine, odalara ve her yere açık. Herhangi bir kısıtlama getirilmeksizin herkesin kullanabileceği Denizli'mize yakışır bir salonda da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Değil mi? Evet. Olsa iyi olacak yani o anlamda.
Tabii ki.
Evet. Veli Bey, bu daha önceki, bu arada size geldiğimde ikram ettiğiniz çaylar için teşekkür ederim. Tabii bu işin ön sohbetini daha öncesinde yapma şansımız olmuştu.
Afiyet olsun, ne demek. Sağ olun. Hı hı.
O arada benim dinlediklerim de var tabii ki sizlerden.
Hı hı.
Bunların içerisinde gençlerin burs, barınma gibi ihtiyaçlarına yönelik faaliyetlerinizden bahsedilmişti Veli Bey. Ondan bize bahseder misiniz biraz?
Evet. Gençlerimiz yaklaşık 50 tane genci, biz gençlerimizi, işte üniversite öğrencisi, lise öğrencisi gençlerimizi burs mahiyetinde nakdi yardım yapıyoruz. Tabii bunları sponsorlar vasıtasıyla oluyor. Aynı zamanda bizim Kültür Sanat Komisyonu'nda çalışan bayan arkadaşlarımızın el emekleriyle, kendi çabalarıyla bir takım gelirler elde ediyorlar. Bu gelirleri bu gençlerimizde burs olarak ödeme yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu barınma anlamında böyle kendimizin böyle bir yerimiz yok. Ancak bizim düşüncemize yakın ya da bizi katkı sağlamak isteyen yurtlar olsun, buna benzer barınma yerlerini görüşerek onlarla öğrencilerimizi oralara yönlendirerek hem ekonomik anlamda daha uygun hem de en azından daha iyi ailelerin de sıkıntı yaşamayacağı yerlerde yer alsınlar diye oraları yönlendiriyoruz.
Evet, güzel. Gülzar Hanım, bu halkın derneğe bakışı nasıl? O ilgiden memnun musunuz?
Tabii ki öncelikle Denizli'de bizim bu 10 yıl önce başlattığımız mahalle çalışmaları sonucunda Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Denizli'nin en kırsal, en kenardaki mahallelerinden en işte merkeze doğru geçen tüm semtlerinde, tüm mahallelerinde Atatürkçü Düşünce Derneği adına çalışma yapan ve üreten üyelerimiz, gönüllü üyelerimiz var. Kayıtlı üyemiz olmasa bile. Bunlar vasıtasıyla Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yaptıkları ve yapacakları ve halkın bu düşüncenin neler amaçladığına ilişkin gerek kahve toplantıları gerek mahalle toplantılarındaki tanınırlığı nedeniyle halkımız birçok sorununun, hatta bizi aşan ya da bizim amaçlarımız arasında yer almayan birçok sorununun sıkıntısını da bizi arayarak çözüm üretmek ve birlikte bizimle beraber o soruna çözüm ve çare üretebilmek anlamında bizlerle birlikte olmak istiyorlar. Örneğin ekmek zammını protesto etmek istiyorlar. Ekmek zammını çok buluyor vatandaş. Arıyor bizi. İşte lütfen gelin bizim mahallemizde ekmek zammını birlikte protesto edelim. Bize öncülük yapın şeklinde arayanlar oluyor bizi. Ya da mahallesinde malum bir haftadır çok yoğun bir kar yağışı denizde mevcut. Ulaşım sıkıntısı yaşayan, işte ulaşım anlamında orada gerekli hizmeti alamadığını düşünen ve alamadığını hisseden yurttaşlarımız da arayıp işte gelin burada bizim halimizi lütfen işte basına da haber verin. Siz de gelin bizim halimizde bir çareyi birlikte üretelim. Biz sesimizi birlikte duyuralım şeklinde Yani kişisel özel sorunları ya da vatandaş olarak kentsel sorunları ve ya da sağlık sorunları, her türlü sorunda bizi aramak ihtiyacı hissediyorlar. Bu anlamda çözüm üreten bir konumda olmak ve halkın bu anlamda bize inanır ve güvenirliğinin bulunması da bizi gerçekten çok keyifle ve daha gönüllü, daha çok çalışmaya azmettiriyor.
Evet. O zaman anladığım kadarıyla kuruluş amacının dışında olsa bile vatandaşların istek ve taleplerine duyarsız kalmıyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü biz öncelikle halkın duyarlılığı, halkın haksızlığa ve hukuksuzluğa tepkisi, halkın bu anlamdaki düşüncelerinin üst makamlara iletilmesi ya da toplumla paylaşılması anlamında o aracılık görevini yapmak da her ne kadar tüzük amacımız olmasa bile bizim için bir heves ve bir keyif oluyor.
Evet, güzel.